Merhaba arkadaşlar. Önceki derslerimizde 3D kamera tracker efekti ile yazıları bir yere yapıştırıp videoya göre hareket ettiriyorduk. Şu anda yazı yerine bir video veya bir fotoğrafla bunu yapacağız. Yani bir video veya fotoğrafı bir yere yapıştırıp videoya göre hareket etmesini sağlayacağız. Evet, hızlı bir şekilde videomu getirdim ve onunla beraber bir composition oluşturdum. Gelip tracker sayfasından videomu seçip track kamera dedim ve bekliyorum. Evet, işini bitirdi. Şu an bakarsanız hedefimiz çok büyük. Bunu bir küçültelim. %20 yapalım mesela. Efektimi seçtim yine ve şu an ideal. Önceden gelip hedefin üzerine sağ tık yapıp şöyle Create Text and Camera derdik. Başka bir yol deneyelim. Sağ tık yapacağımıza gelip bu bölgede olmasını istiyoruz hedefimizin. Öyle diyelim. Tıkladım ve bu şekilde bir alan çizdim. Zaten lasso aracı. Gördüğünüz gibi şöyle bir yuvarlak çizdim ve bu alanı seçtim. Şu an bu alana göre bir hedef seçti benim için. Hedefi beğenmezsem dışarısına tıklarım ve gördüğünüz gibi gider. Bir daha seçerim sonra. Onun için sıkıntı yok. Bakın bir daha bir daire çizdim bu bölgede ve beklersem benim için böyle bir hedef oluşturdu. Ve şimdi sağ tık yaparsam bu sefer Create Text and Camera demek yerine Create Solid and Camera dedim. Bunu dedikten sonra benim için bir solid getirdi ve şu şekilde duvara yapıştırdı. Gördüğünüz gibi benim asıl amacım buraya bir fotoğraf eklemek. Onun için gelip fotoğrafımı getiriyorum ve bırakıyorum şuraya. Arkası boş bir fotoğraf, PNG. İki yolum var. Bir tanesi gelip şunu projeme ekledim. Ondan sonra P'ye bastım. Solid'imi seçip onun içinde P'ye bastım. Position'ı tıkladım. Ctrl C yaptım ve bunun position'ını gelip Ctrl V yaptım. Ama bunu 3D yapıp ondan sonra position'ını yapıştırın. Böyle olsun. Sonra boyutunu falan ayarlarsınız. Ama ben bu yolu tercih etmem. Bunun için daha kolay bir yolumuz var. İlk başta gelip solidinizi seçmeniz gerekiyor. Seçmeseniz yapmayacak istediğimiz işi. Seçtikten sonra bu fotoğrafı çekip getiriyorsunuz. Getirirken alt tuşunu tutuyorsunuz ve bunun üzerine bırakıyorsunuz. Şimdi tam olarak o solide göre bu fotoğrafı koydu şuraya. Ama fotoğrafım çok büyük. Onun için S harfine bastım ve şuna %30 dedim. Şimdi de modunu değiştirelim şuradan. Mesela multiply üzerine koyalım. Şimdi oynatsak gördüğünüz gibi oraya sanki bu fotoğraf çizilmiş gibi duruyor. Öyle bir fotoğraf koymayı başardık. Logonuzu koyabilirsiniz veya herhangi bir fotoğraf için yapabilirsiniz bunu. Ama dikkat edin, hem buradan solidinizi seçmeniz gerekiyor hem de buradan solidinizi seçmeniz gerekiyor. Ondan sonra bunu çekerken alt tuşunu tutarak üzerine bırakmanız gerekiyor. Yoksa böyle olmayacak. Şimdi geçelim, başka bir şey deneyelim. Sildim şu videoyu ve şu videoyu getirdim. Tracker sayfasından track kamera dedim ve bekliyorum yine. Şu an gördüğünüz gibi buralar için nokta bulmamış. Onun için şurayı açıp buranın tikini açtım ve yine bekliyorum. Ve şimdi benim için yerde birkaç nokta bulmuş gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burada bir bölge çizip benim için bir nokta seçmesini isteyeceğim. Şurayı bulmuş. Sağ tık yaptım ve Create Solid and Camera dedim. Benim için şunu oluşturdu ve videomuzu oynatsak oraya koymuş. Şimdi başka bir yol deneyelim. Demin iki yol öğrendik. Buraya bir fotoğraf koymak için başka bir yol deniyoruz. Sağ tık yaptım ve buna Pre-Compose dedim. Üsttekini işaret edin. Alttaki olsa sıkıntı olabilir. Üsttekini işaret ettikten sonra OK dedik ve şununla bir pre-compose oluşturduk. Şimdi şuraya girsek pre-compose'un içine bu solid'i silip herhangi bir şey koyabilirsiniz bunun yerine. Ne koyarsanız üstteki projenize gelecek. Şimdi biz projemizden bir ekran görüntüsü alıp onunla şuradaki pisliği silmek istiyoruz. Bunun için yapmamız gereken şu solid'i kapatalım, ondan sonra yapalım. Composition menüsüne girip buradan Save Frame As dersiniz ve ondan sonra File dersiniz. Şuraya geliyor bu. Bu Photoshop'un üzerinde olsun ve şuradan bir adres seçin. Sonra render diyoruz ve projemize getiriyoruz. Projeme getirdim ekran görüntüsünü. Ondan sonra Precompose'un içine girip bu solid yerine demin çektiğim ekran görüntüsünü koydum. Şuradaki pisliği silmek için buradan temiz olan bir yeri seçmem gerekiyor. O yüzden bir maske oluşturuyorum. Mesela örnek şurası olsun. Burayı seçtikten sonra kendi projemize gelirsek ve şunun gözünü açarsak şöyle bir şey oldu. Ama sadece büyütmemiz gerekiyor fotoğrafımızı. Büyütürsek gördüğünüz gibi şu kısım geliyor. Yerini falan ayarlamanız lazım. Tabii şu an gözüküyor ama sadece yöntemi göstermek istedim. Bazı videolarda işinize yarayabilir. Şöyle çevirirsek daha doğal durabilir. Bunun modunu da gelip Lighten yaptım. Sonra bu şekilde oldu. Biraz daha az belli oldu. Bunun daha iyisini yaparsınız siz. Ben yöntemi gösteriyorum sadece. Ve gördüğünüz gibi neredeyse sildik. Ama dediğim gibi bu videoda zaten her yer pis olduğu için tam olarak yapamadım. Ama bu yöntemi bazı videolarda kullanabilirsiniz. Precompose'un içine girip mesela başka bir şey yapalım. Şunu sildim. Bir halı fotoğrafım var. Halı fotoğrafımı getiriyorum. Buranın içine attım. Ve şu an bakarsak bu geldi. Bunu Lighten'dan normal yaptım. Ve bunu çevirirsek ve boyutunu da azaltırım biraz. Ve şu anda videoyu oynatsak sanki yerde bir halı varmış gibi duruyor. Bu şekilde. Şimdi videomuza şu an yaptığımızı bir fotoğrafla değil bir video ile yapmaya çalışacağız. Bunun için başka bir video getiriyorum. Videomu bıraktım buraya ve tracker sayfasından aynı şekilde track kamera dedim ve bekliyorum. Evet, neredeyse işini bitirdi ve şu an tamamen bitirdi işini. Şurada bir noktayı seçip mesela şuraya sağ tık yaptım. Create Solid and Camera dedim. Benim için şunu getirdi. Oynatsak gördüğünüz gibi orada duruyor.
Ben oraya bir video getireyim. Daha önceki derslerimizde nasıl transparent veya arkası boş olarak bir video kaydedebileceğimizi öğrenmiştik. Şöyle bir video getirdim buraya. Adı da tavuk. Ondan sonra solidimi seçip tavuğu getirdim. Alt tuşunu tuttum ve bunun üzerine bıraktım. Geldi onun yerine. Şimdi yapmam gereken, bakın orada yatay bir şekilde duruyor bu. Bunları kaldırmam lazım. X yönünde çevirirsek 90 derece gibi tam olarak yerini ayarlamamız lazım. Şurası diyelim. Şimdi videomuzu oynatsak sanki orada iki tane tavuk varmış gibi duruyor. Sadece ışığı uymuyor. Yoksa yeri tam olarak ayarlanmış ve kameraya göre boyutları da büyüyor. Eğer dikkat ederseniz. Noktamı sildim. Videomu da sildim ve bunu başka bir videomla yapacağım ve başka bir noktayla. Efekt sayfama gelip efektimi seçtim ve buralar için bir nokta bulmak istiyorum. O yüzden şu bölgeyi çizdim bu şekilde. Benim için şurayı bulmuş. Sağ tık yaptım. Create Solid and Camera dedim. Diğer yöntemimizi deneyelim. Sağ tık yapıp Pre-Compose diyelim. Sonra bu Pre-Compose'un içine girip diğerlerini kapatalım. Dağınıklık olmasın. Şu solid'i sildim. Onun yerine deve videomu getirdim ve şuraya bıraktım. Kendi composition'ıma döndüm ve bunu 90 derece çevirmem gerekiyor. Düz dursun diye. Boyutu da çok küçük. 300 yaparsak şu an videomuzu oynatsak şu şekilde kameraya göre hareket ediyor. Bunu daha iyi bir hale getirmesini de öğreneceğiz ilerleyen zamanda. Şu anlık bu kadar yeterli. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kendinize iyi bakın.